T V yüz ekranlarının sevilen programı magazin hattı Bodrum'da ünlü isimlerin merak edilen tatil detaylarını ekranlarınıza getirmeye, yazı evlerinize taşımaya devam ediyor.
Yaz. Yaz.
beş bin lira hesaba beş yüz lira servis bedelinin eklenmesiyle Bodrum'un pahalılığından dert yanan Demet Akalın yine de Bodrum'dan vazgeçmiyor. Hesap kabarık olunca bütçe kısıtlamasına gittiği düşünülen ünlü şarkıcı Biricik kızı Hira, çok sevgili eşi Okan Kurt ve arkadaş grubuyla akvaryum koyuna demir attılar. Günlük kirası on bin T L'lik mütevazı teknesinde görüntülere yansıyor.
Geçici hevesinin tadını çıkar. İkinizden birisi yarın bıkar.
Çok değil, daha üç ay önce kendini spora, diyete veren Demet Akalın dostlarla sofrada iştahlı mı iştahlı, verilen kilolar hızlıca geri alınınca haliyle Demet'in kiloları göze battı.
Ben artık çektim o fişini, yırttım afişini, bu yalancı filmi.
Bodrum'da hava kapalı, kadrajımız sisli, görüntümüzde Demet Akalın.
Hava kapalı buz ama akalım. Yes. Arabaya bindim, yürü bakalım.
Şanssızlık bu ya, Demet Akalın kara bulutların serin havanın azizliğine uğruyor. Güneşlenme keyfi yağmur engeli. Her ünlünün başında bir talihsizlik. Bu defa görüntülerimizdeki isim Burcu Esmersoy. Hop oturuyor, hop kalkıyor. Adeta tatilde değil, bir iş toplantısında gibi heyecanlı, coşkulu. Anlatışlarında yerinde duramıyor. Bu hiperaktif halleri talihsiz kazaya davetiye çıkarıyor.
O yana bir bu yana sallanıyor.
Kadrajımızın bir anlık mavilikleri döndüğü anda olanlar oluyor. Bacağına sıcak bir şeyin döküldüğü tahmin edilen Burcu Esmersoy koşa koşa soluğu teknenin merdivenlerinde alıyor. İlk yardımı Bodrum'un serin sularında kendi kendine yapıyor. Bodrum sevdalısı Birce Akalay siyah yüksek bel bikinisiyle boy gösterdiğinde plajları kasıp kavuruyor. Ünlü oyuncuya tatilinde ise sevimli dostu eşlik ediyor. Sevgilisi Atakan Işıktutan'la Bodrum tatiline devam eden İrem Derici havuzbaşı sefasında görüntülerimizi yansırken biz ünlü isimlerin akın ettiği koydayız. O anlarda Zeynep Tuğçe Bayat ve Yiğit Kirazcı arasında büyük bir savaş var. Biri sağdan, biri soldan çekiştiriyor adeta. Cansel Elçin paylaşılamıyor.
Hiç mi yüzen yok dediğinizi duyar gibiyiz. O zaman suyun keyfini çıkaran ünlülerimiz gelsin ekranlarınıza.
Onur Bey, Onur Bey, deniz nasıl, güzel mi?
Çok güzel, gelsene.
Kışın yorgunluğunu Tuğba Ünsal sevgilisi Serdar Turan'la masmavi sularda atıyor. Sırada badmintoncı ünlülerimiz var. İşte Ece Vahapoğlu ve Sevimlioğlu Efe Ayıtov'un rakibi ise Cansel Elçin. Serkan Çayoğlu'nun raketi devralmasıyla hem vücut şov hem de eğlenceli maç başlıyor. Bodrum akşamlarında Fedon'la taverna gecesinde buluşuyoruz.
Φόραμε, φόραμε, απόψε στο κορμί σου. Κοίτα με, αφήνομαι, αφήνομαι, αφήσου.